Merhabalar, bugün sizlerle kuru fasulye yemeği tarifi paylaşacağım. Malzemelerim: akşamdan ıslatmış olduğum bir su bardağı kuru fasulye, kuşbaşı doğratmış olduğum dana eti yüz elli gram, bir küçük kase kapya biber ve domates sosu yapmış olduğum yazdan, ondan kullanacağım. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Siz normal bir yemek kaşığı domates salçası kullanabilirsiniz. Biraz sıvı yağ kullanacağım. iki üç yemek kaşığı. üç adet sivri biber, bir küçük patates, bir adet soğan, iki diş sarımsak kullanacağım. Şimdi yapım işlemine başlayabilirim. Önden etimizi bir su bardağı suyla suyunu çekene kadar pişireceğim. Suyunu çekene kadar pişiriyorum ben bir bardak suyla önden. Daha yumuşak, daha lokum gibi oluyor et. Suyunu çeken etimize yağımızı ve biberimizi, soğanımızı ekliyoruz. Bu şekilde biraz kavuracağım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ve sosumuzu, salçamızı ekliyorum. Biraz da bu şekilde kavuracağım. Sonra fasulyesini, patatesini ve suyunu ilave edip düdüklümüzü kapatacağım. Fasulyemi, patatesimizi ve kaynamış olan sıcak suyumuzu ekliyorum. Tuzuna da bakıp düdüklümüzü kapatacağım. yirmi dakika bu şekilde düdüklüde pişireceğim.
Kuru fasulye yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun.